Ay kim gelmiş?
Vay kardeşim.
Kanka ne haber?
İyi ne olsun, aynı hareketler devam.
Ay ne oluyor ya?
Anne biz dün akşam Tanrıverdi ile maçta karşılaştık. Sonra Rakbar'a bağladık falan. Muhabbet süperdi. Kanka olduk vallahi.
Ay çok güzel olmuş.
Ya süper herif ya, ne diyorsun sen?
Ha?
Dostum akşam bekliyorum.
Tamam ama Fatoş hanıma bir danışsaydık.
Anne biz akşam Tanrıverdi ile bizdeyiz. Bilgisayar futbolu muhabbeti falan. Bize soslu makarna yaparsın değil mi?
Makarna.
Hı, kola falan da bulunsun. Aa kurabiye de yaparsın. Biz sabaha kadar takılırız yani.
Bizim evde.
Ha, bir sakıncası mı var?
Deli misin oğlum? Ne sakıncası olacak? Benim annem erken yatar, bizi bozmaz.
Ha?
İyi tamam, ben o zaman gelirim.
Ajan hoş geldin ya. Rahat bulabildin mi evi?
<laughs> Rahat buldum, evet.
Otur. Rahat ol. Bak annem kurabiye yaptı bize.
Oo, <laughs> sağ olun Fatoş hanım.
Fatoş Hanım mı?
Ay, ne diyeceğimi bilemedim öyle aniden.
Oğlum rahat olsana Fatoş teyze de.
Fatoş teyze.
Yok artık.
Anne senin bu gençlik takıntın da yoruyor beni bazen. Bırak çocuk Fatoş teyze desin. Bütün arkadaşlarım daralıyorlar nasıl hitap edecekler diye sana.
Neyse ya, neyse vallahi. Hadi biz oynayalım.
Tamam.
Hadi.
Ya anne bize çay getirsene.
Tabii. Tabii evladım.
Ajan. Bunu nereye koyalım? Şu sandalyenin üstüne...
Oo, kırık onun bir ayağı kırık.
Kırık mı? Nereden biliyorsun?
Öyle yamuk görünüyor ya, yamuk tipli. Öyle görünüyor.
Nasıl yani? Anne bu sandalye kırık mı?
Aa evet canım, onun bir ayağı kırık.
Oğlum nereden biliyorsun sen?
Ben?
Ofistekilerle birlikte yemeğe gelmiştin yani, o zaman söylemiştim, Tanrı verdi.
Ha, oradan aklımda kalmış ya. Şimdi şey oldu, şey.
Ya şeker var mı?
Şeker al kardeşim.
Onda şeker mi var?
Ha.
Nereden biliyorsun?
O geldiklerinde hep birlikte çay içmiştik. Oradan biliyor. Maşallah Tanrı verdiğinin hafızası da çok kuvvetli.
Sağ ol teyze, gencim ya ondan.
Ya orta yapsana!
Bu herifler sağ gel buraya.
Orta yap! Pas ver ya!
Niye basıyorsun sen bunu? Ayağına kay.
Ya aşağıda insanlar uyuyor çocuklar.
Ya ne yapıyorsun ya?
Aşağıda insanlar uyuyor diyorum.
Anne git başımızdan ya, moruk muhabbeti yapma bize.
Moruk muhabbeti mi? Doğru konuş terbiyesiz.
Of ya!
Şaka yaptı annesi, şaka yaptı.
Şaka yaptım teyzesi. Sen giy hortlak geceliğini yap. Biz takılıyoruz burada.
Hortlak geceliği mi?
Ya <laughs> bunu anlatmam lazım.
Alican!
Sana.
Benim annemin böyle bazen bir geceliği var. Böyle yerleri süpürüyor. Böyle boğazı var, her yeri kapalı, zırh gibi böyle. Morali bozuk olduğu zamanlar onu giyiyor. Bir de suratına böyle yeşil bir şey sürüyor.
O ne maskesi? O ne maskesi?
Ay her neyse işte. Geçen gece benim kafam biraz güzel geldim eve. Bu kapıyı açtı, böyle hortlak gördüm. Sonra bunu görünce ben fenalaştım.
Bu denmez anneye, bu denmez anneye.
Ay, ay, ben hiç böyle bir gecelik hatırlamıyorum ki.
Nasıl hatırlamıyorsun kardeşim?
Yani Fatoş teyzenin ben zannetmiyorum böyle bir şey giyeceğini. <laughs> Zannetmiyorum çünkü bu kadın yaşına göre bakımlı. Daha derli toplu giyiniyor. Değil mi teyze? Ben bilmiyorum ben.
Tabii, tabii evladım. <laughs> Tabii doğru söylüyorsun canım. <laughs>
Bir tuvalet arası.
Tamam, yalnız o misafir tuvaletine giriyor. Öbürünün sifonu bozuk aylardır.
Öyle mi?
Ofiste konuşuluyor. <laughs> Bir şekilde duyuyorum ben de.
Ofiste konuştuğu bir şekilde duyuyorum.
Ya ne deseydim?
Ay, ne bitmeyen bir gece, kabus gibi. Alican'la kanka olmak zorunda mıydın?
Ya sen benimle ne konuşuyorsun? Ben seninle küsüm teyze. Oh! Allah!
Kaça kadar oynadınız dün gece?
Bir iki saat daha oynadık, sonra kız muhabbeti yaptık.
Kız muhabbeti mi?
Hı hı. İşte o kadar.
Nasıl o kadar olur mu oğlum? Hadi anlat, merak ettim.
Anne kahvaltı ediyorum ya.
Ay, anlatsana oğlum.
İşte ben uzun uzun Juliet'ten bahsettim. Biz bir ara aynı eve taşınacaktık ya.
Ay tamam tamam, onları biliyoruz. Tanrıverdi ne anlattı?
Onun bir sevgilisi varmış. Yeni bitmiş ilişkileri.
Öyle mi?
Yani tam da bitmemiş ama
Ya.
çok arıza bir kızmış anlaşılan. Çocuğu çok kıskanıyormuş. Diyor ki çok tatlı bir kız, çok seviyorum ama
Öyle mi diyor?
burnu sürtünsün diye biraz süründürecekmiş.
<laughs> Yok ya. Kimmiş o be?
Nasıl yani?
Yani <laughs> bacak kadar çocuk bunları nereden biliyor diyorum.
Yani çok tatlı bir kız diyor ama.
Ya oğlum lokmanı yutup konuşsana. Ne söylediğin anlaşılmıyor.
Biraz kıvama gelsin. Ondan sonra ben bağlarım işi diyor.
Ay yapma ya. <laughs> Ukalaya bak sen.
Ben de dedim ki Juliet Provan'a taşınınca biz de aynı ev...
Ay tamam tamam hadi sen yemeğini ye, laf anlatma. Ay Selimciğim çok şekersin. Ama akşam yemeğini doluyum. Hı? Akşam yemeği sonrası içki. <laughs> Tamam. Öptüm. Bye bye. <laughs> Aa, Hakan, Mehmet aynı anda mı çıkıp? Ay yoksa ben ikinize de aynı saatte mi randevu verdim? Ay inanamıyorum.
Biz de asansörde konuşurken inanmak istemedik.
Ay <laughs> of. Ya bu talep yüksekliğinde bende kafa mı kaldı şekerim? <laughs> Ay. Ay ne güzel. Eski Fatoş geri döndü. Ha içki. <laughs> Aa, teşekkür ederim tatlım. Aa, <laughs> hoş geldiniz.
Anne niye buraya getirdin bizi? Gündüzün verebilirdin anahtarı.
Ay bütün gün çok meşguldüm hayatım. Bir sürü randevum vardı. Aa, çantam lütfen. Tutar mısın? Siz çocuklar evde bilgisayarla mı oynayacaksınız?
Evet teyze.
Ah, oldu yavrum, güle güle. Ah, bu arada herhalde biz arkadaşlarla bir partiye bağlayacağız herhalde. Sabaha karşı falan gelirim eve. Yani siz rahat rahat takılabilirsiniz evde.
İyi, süper. Hadi ajan gidelim.
Alas mı aldık teyze?
Güle güle yavrum.
Fatoş'cum ne partisi bu?
Bir partisi ayol. Ay hadi şurada oturalım da biraz yemek falan yiyelim. Ay nesi var göz altlarımın ayol? Gayet iyi işte. Anam ne doktormuş be. Ay tatlım benim, hoş geldin. Akşam seni kebap yemeye götüreyim mi?
Ya yok anne, Tanrıverdi'yle takılmam lazım. Gazı kaçık biraz.
Aa öyle mi? Yazık ayol, ne olmuş çok merak ettim. Kız meselesi miymiş?
Ben de sana her şeyi anlatıyorum. Bak bildiğini sakın çocuğa çaktırma.
<laughs> Yok ayol, zaten bir samimiyetimiz yok bizim o çocukla. Anlat sen anlat.
Ya bunun bir sevgilisi bir kız vardı ya, yarı ayrı oldukları falan.
Evet.
Kız dağıtmış kendini. Önüne gelenle takılıyormuş. Çocuğun da kafası atık tabii. Çok yanlış tanımışım onu diyor.
Ne?
Bu iş tamamen bitti diyor. Bana ters olaylar diyor. Bir daha işim olmaz diyor.
Ne diyorsun ayol?
Ya çok bunalıma girmiş anne. İstersen onu da alalım, hep birlikte kebap yiyelim. Ne dersin?
Aa.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.